Şimdi arkadaşlar bu videoda diğer videolarımda bahsettiğim 18 saat çalışma olayını nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu 18 saatlik çalışma benim sürekli uyguladığım bir şey değil. Ayda bir ya da iki kez daha fazla motivasyon elde etme amacıyla, sınava karşı daha fazla özgüven geliştirme amacıyla uyguladığım bir çalışma stili. Bunu yaparken 4.30'a alarmımı kuruyorum ve 4.30'da kalkıyorum. Erken kalkabilen bir insanım zaten, az uyuyabilen bir insanım sınav döneminde. Bu yüzden benim için sorun olmuyor. Sinir bozucu sesi duydunuz ve ayağa kalkıyorum. Sabah erken saatlerde kalkmak, kimsenin kalkmadığı saatlerde kalkmak biraz kasvetli olsa da herkesten önce kalkıp çalışmaya başlamak beni motive eden bir şeydi. Bu yüzden sürekli erken kalkmayı tercih etmiştim. Çok sıkıntılı dönemler haricinde. Uyandıktan sonra ilk yaptığım şey dışarıya bakmak oluyor. Camımı açmak, odamı havalandırmak oluyor ve hemen sonrasında gidip elimi yüzümü yıkıyorum. Dişlerimi fırçalayıp lenslerimi takıyorum ve çalışmaya hazır bir hale geliyorum. Kahvaltımı dersten önce yapmıyorum. Kahvaltıyı ben daha öğlene doğru yapmayı seven bir insanım. Eski videolarımı izleyenler bilir, ben böyle çok kahve içmeyi seven bir insan değilim. Bu yüzden hızlı tüketmek adına kahveyi shot şeklinde içiyorum. Azıcık kahve ekliyorum. Türk kahvesi üzerine biraz su ekleyip karıştırıp shot olarak tüketiyorum. Fakat bunu yaparken eğer güne enerjik başladıysam kahve hakkımı orada kullanmıyorum. Enerjik başlamadığım günlerde sabah kahve içmeyi tercih ediyorum. Genellikle kahvelerimi akşam tüketiyorum. Hemen akabinde derse oturuyorum. Çok fazla zaman kaybetmiyorum. Çünkü derse oturmak ne kadar gecikirse benim için derse başlamak o kadar zor oluyor. Aşağı yukarı dersin başına geçmem 10 ya da 15 dakika sürüyor. Kendi böyle lensimi takmayı ya da kahve hazırlamayı hızlı hallediyorum dediğim gibi. Derse başlarken ilk yaptığım şey kolay bir ders almak oluyor. Bunu spor öncesi ısınma gibi düşünebilirsiniz. Zor bir dersten çalışmaya başladığınızda ve günün ilk saatine bunu koyduğunuzda gerçekten o çalışma ölüm gibi gelebiliyor ve onu tamamlayamayabiliyorsunuz. Bu yüzden ben ilk saatlere en sevdiğim dersi, en iyi yaptığım dersi koyuyorum. Kendimi derse karşı hazırlıyorum ve biraz ısınmış oluyorum. Bir yandan da bu dersten tekrarlarımı yapmış oluyorum ve soru çözmüş oluyorum. Yani aslında kolay ve iyi olduğum ders bile olsa aynı zamanda daha da ileriye taşımış oluyorum. Ve çalışma süremi de arttırarak aslında güne böyle bir motive olarak başlamış oluyorum. Yorulana kadar devam ediyorum. Yorulduğumda dersleri değiştirebilirim. Dersleri değiştiremeyecek kıvama geldim, yani çok yorulduğumda ufak bir mola veriyorum. Ve molalarım şu şekilde işliyor. Ben işte böyle bilmem ne sınav motivasyonu videoları izlemeyi çok seven bir insan değilim ki o zamanlarda benim çalışma sürelerime ulaşan bir insan YouTube'da zaten yoktu. Yani bana yol gösterebilecek birisi yoktu. Bu nedenle kendime böyle rol model olarak filmlerdeki karakterleri belirlemiştim ki bunlardan biri mesela Rocky'ydi. Ben molalarımda Rocky filminden kesitler izlerdim. O filmle motive olmaya çalışırdım. Çünkü baktığımda gerçekten sıkı çalışan, böyle bir gerçekte olmasa da filmlerde görebildiğim bir figürdü benim için. Onu izleyerek motivasyonumu ve disiplinimi sağlamıştım.
Eğer yaralanırsan ve inişe geçtiğini hissedersen Bu melek kulağına şunları fısıldayacak. Hadi kalk lanet olası!
Az önce izlediğiniz sahne benim sınav yılı belki de onlarca kez izlediğim bir sahneydi. Gerçekten beni çok motive eden bir filmde geçen replikti. Çalışmalarımın böyle yorgun olduğum kısımlarında onu açardım ve kalk dediğinde ben direkt kalkıp dersin başına geçebilirdim ve garip bir şekilde artık o kadar koşullanmıştım ki videoyu izledikten sonra yorgunluğumu atmış ve gerçekten ders çalışabilecek kadar yenilenmiş hissediyordum. Sabah çalışmasının ortasına zor olan dersimi koyuyorum, yani asıl çalışacağım dersi koyuyorum ve ona başlıyorum. Daha sonra yine yorulduğum noktalarda aynı şekilde mola veriyorum ve yine film sahnelerini izleyip kendimi motive ediyorum ve diğer çalışmama başlıyorum. Üçüncü çalışmamı geçtiğimde yine ders değiştiriyorum ve farklı bir dersten ilerliyorum. Çalışırken sürekli ders değiştirdiğim için aslında sıkılmıyorum ve sürekli yeni bir şeyle karşılaştığım için ona karşı böyle bir motivasyon, enerji elde ediyorum. Bu sayede zaten yüksek sürelere çıkabiliyorum. Yani insanların 4 saatle 5 saatle sınırlı kalmasının belki de en büyük sebeplerinden biri sadece bir günde bir ders çalışmaları olabilir. Çünkü bir yerden sonra sadece matematik çalışmak ya da sadece kimya çalışmak bayabiliyor. O yüzden ben günlük çalışmalarımda 3 farklı dersi çalışmayı tercih ediyorum. Çalışmalarımı yaparken hiçbir şekilde zaman kaybetmiyorum. Notlarımı hızlı tutuyorum. İşte renkli kalemlerle, süslü püslü şeylerle uğraşmıyorum. Gerekirse kurşun kalemle tiklerimi atıyorum. Fakat olabildiğince hızlı ilerlemeye bakıyorum. Çünkü bu şekilde çalışarak ilk etaptaki amacım 4.40 gibi falan derse başladım ve 12.30'a kadar ya da 1'e kadar 7 saatlik bir çalışma çıkarmak oluyor. Öğlene kadar ki 7 saatlik çalışmamı tamamladıktan sonra kahvaltımı yapıyorum. Hızlıca kıyafetlerimi seçiyorum ve dershaneye gitmek üzere yola çıkıyorum. Yola çıkarken kulaklığımı ve tuttuğum notları yanıma alıyorum. Metrobüse gidene kadar bir müzik dinleyip kendimi daha fazla motive ediyorum. Metrobüse gittiğimde dershaneye gideceğim yol arasında çıkarıp notlarımı tekrar ediyorum ki bunu genelde işte yazım yanlışları vesaire olur. Onları tekrardan öğreniyorum. Yol boyunca notlarımı tekrar ettikten sonra dershaneye giriş yapıp dershanede çalışmalarıma devam ediyorum. Dershane çalışmalarım şu şekilde ilerliyor. Eğer bir derste çok iyiysem ve o dersi dinlemem gerekmiyorsa hoca o dersi anlatırken ben soru çözüyorum. Zaten problem olmuyor. Ders aralarına geldiğimizde çok yorgunsam bir mola veriyorum, gidip bir şeyler atıştırıyorum. Çok yorgun değilsem yine çalışmama devam ediyorum. Yani işte zil çaldı mola vereyim kafası bende çok yok. Ben gerçekten molayı hak ettiğimde mola vermeyi tercih eden bir insanım. O şekilde daha rahat edebiliyorum. Yani her insan farklıdır ve benim molaya bakış açım gerçekten yorulduğumda, daha fazla ilerleyemediğim noktada mola vermek olduğu için böyle bir yol izliyorum. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Dershanenin bana artısı şu oluyor. 5 küsür saat boyunca bir yerdeyim ve orası sadece ders çalışmaya odaklı bir yer olduğu için aslında öğleden sonraki çalışmalarımı da rahatlıkla orada tamamlayabiliyorum. Ve dönüşünde yine aynı şekilde metrobüse giderken dinleniyorum. Yolda dönüşte de tekrardan notlarıma göz gezdiriyorum. Çok yorgunsam tekrardan müzik dinleyip devam ediyorum. Yani bazen not okumadığım da oluyordu. Daha sonrasında eve geçiyorum. Ufak bir dinleniyorum, yemeğimi yiyorum. Bu noktada ilerlemek aslında benim için zor olmuş oluyor. Yani benim aslında ortalama çalışma sürem 12-14 saat civarında. Fakat dediğim gibi motivasyon için bunu yaptığım için kendimi birazcık daha ileri gitmeye zorluyorum. Bunu yaparken de şöyle bir yol izliyorum. İlk çalışmalarımı eve geldikten sonra dershaneden ilk çalışmalarım benim yine konu öğrenme üzerine oluyor. Çünkü yine birazcık enerjim kalmış oluyor günün geç saatlerine nazaran.
İlk olarak yeni konuları öğreniyorum. Bu konuları genelde çok zor konulardan seçmiyorum. Yani yeni bir konunun girişi olarak seçiyorum. Çok zorlanmayacağım bir konuyu öğrendikten sonra o konudan testler çözmeye başlıyorum. Çünkü test çözmek beni aslında çok yoran bir şey değil. Çünkü bildiğim şeyi teste sınıyorum. Testleri de şu şekilde çözüyorum. Yine dediğim gibi bir dersten sıkıldığımda tekrardan dersimi değiştiriyorum. Testte bir yanlışım çıktığında o yanlışın doğrusunu notlarıma çıkartıyorum ve günün sonunda o notları sesli bir şekilde tekrardan tekrar ediyorum ki birazdan onları da göstereceğim. Çalışmalarımı genelde hocasına bağlı olarak işte 1.5x hızda ya da 2x hızda yapan bir insandım ki kanalda bunu nasıl yaptığımla ilgili de bir taktiğim var. Çünkü 1x'te 1x hızda izlemek, yani normal hızda izlemek beni birazcık sıkabiliyor ki bir yerden sonra hızlı izlemeye alıştığım için aslında bayağı bir zamandan da tasarruf etmiş oluyorum. Açıkçası dürüst olmak gerekirse bu noktalara geldiğinizde ufaktan böyle baş ağrısı falan başlayabilir. Ben de böyle oluyordu. Çünkü artık belli bir şeyin saatin üzerine çıkmış oluyorsunuz. Ben mesela fotoğrafını da koyacağım. 15 saat mesela benim zorlayabildiğim bir saat atıyorum. 12 ile 14 normalimde hadi taş çatlasın 15'i görürdüm. 18'e çıkmak ve bunu ekstrem bir şekilde yapmak benim böyle başımı ağrıtabiliyordu ya da çok yorabiliyordu beni. Bu nedenle aslında bu noktalarda sürekli ders değiştirerek ya da ufak şeyler yaparak süreyi tamamlamaya odaklı oynuyorum. Dediğim gibi bunun verimsel olarak çok bir faydası yok. Sadece şunu düşünmenizi istiyorum. Siz 18 saat çalışıyorsunuz ve o psikolojide ertesi gün tekrardan çalışacaksınız. Yani ertesi gün kalktığınızda ben dün 18 saat çalıştım, herkesten belki de 4 kat 5 kat fazla çalıştım diyebiliyorsunuz. Bana soruyorsunuz mesela işte sınava karşı hiç korkmadım mı, hiç özgüvensizliğin olmadı mı gibisinden. Bu çalışmaları yaptığım için, yani çok yüksek saatlere çıktığım için ayda bir ya da iki kere, belki de 2 ayda bir yaptığım bir çalışmaydı. Bunu yaptığım için ister istemez bende şu düşünce oluşmaya başlamıştı. Ben herkesten çok fazla çalışıyorum. Lütfen bunu kendi beğenmişlik olarak algılamayın. Şöyle diyordum. Ben herkesten fazla çalışıyorum ve bu çalışmaların karşılığını bir şekilde sınavda alacağım. Yani şöyle illaki aldığım sonuç beni tatmin edecek kafasına bürünmüştüm ve bu nedenle aslında sınava karşı böyle bir herhangi bir korkum ya da özgüvensizliğim olmamıştı. Yoksa yani daha önce de dediğim gibi 18 saatler uzun vadede uygulanabilecek ve verim açısından da tercih edilebilecek saatler değil. Benim dediğim gibi ortalamam 12 ya da 14 saat civarındadır verdiğim molalar ve fireler dahil. Tüm bu not çıkarma işte test çözme olaylarını bitirdikten sonra günün son çalışması olarak ben öğrendiklerimi tekrar etme üzerine bir sistem oluşturuyorum ve bu tekrar yaparken sesli tekrarlar yapıyorum. Çıkardığım notları sesli bir şekilde okuyorum ki siz de şimdi duyabileceksiniz.
Şimdi prokaryotlar mitoz bölünme geçiremiyorlarmış. İkiye bölünme de yok. Prokaryotlar mitoz bölünme geçiremiyor, ikiye bölünme geçirebiliyorlar ve yetişkin insanda sperm hücresi, yumurta hücresi, retina hücresi, kas hücresi, kan hücresi ve sinir hücreleri bölünemiyormuş.
Neden bu şekilde çalıştığımdan önceki videolarımda bahsettim. Dediğim gibi bilimsel olarak da kanıtlanmış en iyi çalışma biçimlerinden birisi sesli çalışmak. Yani birine anlatırmışçasına çalışmak oluyor. İlk videolarımı izleyenler bilir. Ben mesela çok gerekli gördüğüm şeyleri ya da sürekli unuttuğum şeyleri kağıda not almaktansa böyle sürekli gördüğüm ve maruz kaldığım yerlere not almayı tercih ederdim. Bu nedenle çok Benim için zor olan şeyleri ya da unuttuğum şeyleri duvarlara yazmayı tercih ediyordum. Çünkü duvar hemen yanımda ve o konuda bir sıkıntı yaşarsam test çözerken hemen duvara dönüp oradan bakabiliyorum. Yani bunu not atsam vesaire sıkıntı olabilir, notlar kaybolabilir ya da karışabilir. Bu şekilde duvara yazarak işte kendime pratiklik sağlıyorum aslında. Zaten sınavdan sonra isterseniz silebilirsiniz de. Bunun dışında anlatmak istediğim ekstra bir şey yok. Dediğim gibi bu konuyu 18 saat çalışıyorum dedikten sonra günümün içerisinde bir rutinle anlatmak istedim. Daha önceki videolarımda da dediğim gibi aşağıda hangi butona tıkladınız, beğen ya da beğenme tamamen size kalmış bir şey. Sadece aşağıda işte şurası iyi olmuş, şurası kötü olmuş gibisinden iyi ya da kötü eleştirilerinizi yazarsanız sevinirim. Çünkü dediğim gibi daha iyi videolar çekmek için sürekli eleştiri almam gerekiyor ve ona göre aslında sürekli kötü olanları törpülemem ve iyi olanları da daha geliştirmem gerekiyor. Bu nedenle yorum atarsanız iyi kötü sevinirim. Bunun dışında dediğim gibi yine anlatacağım başka bir şey kalmadı. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.